Cümlelerdeki altı çizili ifadeleri doğru yanlış şeklinde belirlememiz isteniyor. Belirleyelim arkadaşlar. Ülkemizden kuzeye doğru yol alındıkça gurup süresinin uzadığı görülür. Arkadaşlar gurup sözcüğü iki heceli, yani iki tane u içerecek şekilde yazılırsa güneşin batma vakti anlamına gelir. Batma vakti. Şimdi bu cümlede de gurup sözcüğü güneşin batma vakti anlamına geldiği için bunun yazılışına doğru dedik. Gurup sözcüğü tek u'lu yazılırsa, yani bu şekilde yazılırsa bu da topluluk anlamına gelir. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi burada doğru dedik bu ifadeye. İkinciye geçelim. Futbolda yetenekli olan gençleri büyük kulüpler takibe alıyor. Arkadaşlar böyle bir sözcük yok. Buna yanlış diyeceğiz. Neden? Şimdi bu sözcük iki hecelidir ve ilk hecesinde U sesi vardır. Kulüp diye yazılır. Dolayısıyla buna yanlış dedik. Bunu geçtik. Hastanede koşturan stajyerler öğlen aralarında yemekhanede buluşurlar. Bu ifadenin yazılışı da yanlıştır. Nedenini söyleyelim. Staj yapan kişiye stajyer denir. Yani burada bir Y sesi var. Yazılışı böyledir. Dolayısıyla buna da yanlış dedik. Geçtik. Öğretmenlerimiz espri yeteneği olan gençleri tiyatroya yönlendirir. Bu sözcük Fransızcadan dilimize geçmiştir ve böyle yazılır. Espri, yani tek i vardır, o da sonda. Dolayısıyla bu ifadenin yazılışı da yanlış. Bir rastlantı sonucu tanışan iki genç yolculuklarına birlikte devam ettiler. Arkadaşlar rastlantı yani tesadüf sözcüğü şöyle yazılır. Rastlantı şeklinde, yani buradaki gibi yazılır. Bu S sözcüğünden, S sesinden sonra T sesinin olduğunu unutmayalım. Yani yazılışı doğru, buna doğru dedik. Sıralamaya baktığımızda cevabımızın E seçeneği olduğunu göreceğiz arkadaşlar.